Selamlar arkadaşlar. Ben Gökten. Bugün orta koridorda Akali oynuyoruz. Karşımızda Fizz var. Tek atan full A P bir Akali yapacağız. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Fizz versus Akali, bakalım nasıl bir olacak. Elektrik ver girdik. Eşyalarda ebedi küre ya da linç beyne alacağız. Duruma göre bakacağız. Oo, Volibear bizim elemanın ormanına girmiş. Şunu bir keselim. O kadar saçma bir şampiyon ki şu Volibear. Bak adam bir, bir level. Bizim Kayn iki level. Oğlum nasıl çaldı onu? Bizim Kayn iki level adamı kesiyordu. Hiç problem yok. Alsın kill'i. Ben öldü diye bıraktım bu arada. Şurayı ittirelim. Güzel harita takibi yaptık. Kayn orada ölseydi oyunu biterdi. Bir tane Q vuralım şuna. Güzel vurduk. Bariyer almış ama Fizz. O yönden biraz zorlayacaktır. Yani tam keserken bariyer basabilir. Bir tane minyon alalım. Çok fazla ittirmiyorum lane'e. Gelmesi lazım çünkü bu lane'e. Şuradan şuraya atlayıp şuradan bir tane Q vururuz. Kestik galiba ya. Ah, bariyer bastı. Çok kötü oynadım. Bariyerini aldık. Q artı düz vuruş yapacaktım da yapamadık. İşte bariyer olduğu için bariyeri biraz sıkıntı çıkartacak. Güzel kaçtık. Öldün kanka, sen hata yaptın. Hatalı oynadı. Çok rahat kestik. İşte aç gözlülük hiçbir zaman yapmayın. Hemen şurayı itelim. Bizim için de ekstra bir skor oldu bu. Şunu da alıp gidelim base'e. Şöyle bir tane totem. Hmm, görüş var, onu birazdan kıracağım. Ayakkabı alalım. Hemen lane'e doğru gelelim ayakkabı alıp. Bir tane de bir tane de can alalım. Ne olur ne olmaz, fazla vurur. Şöyle E atıp hızlı bir şekilde koridora gidebilirsiniz. Şu Fizz'i bir tur kesip aslında bota gitmem lazım. Karşı bot lane bayağı bir önde. Kesebiliriz onları. Totemi kıralım. Gelirse zaten oynarız. Hmm. Enteresan bir ulti. Ama kesmesine imkan yok. Full combat'ta yine de kesemeyecek ki. Nerede bu? Flash'ını aldık. Çok güzel. Full combo yapmasına rağmen hiçbir şekilde kesemedi. E iki saniye kesemez. Güzel, iyi kaçtık. Can almasaydı muhtemelen kesebilirdi bu arada. Tutuşu bırakacağım, şu kan geliyor. Onu keseceğiz ya. Çok güzel. Buradan kaçar mıyım? Çok iyi kaçtık. Teemo da buraya kadar gelmiş. Garen hiç S S atmıyor. Ne yapıyor bu? Şöyle ufak bir pingleyelim.
iki tane skor aldık. Gayet güzel. Şu anda üç skor var. Takımda üçüne de doğrudan katkımız var. yüzde yüz skor katkısıyla oynuyoruz. Hemen şuradan eşyamızı alalım. Vadiyaran da alınabilir ya. Vadiyaran'a gidelim belki bence. Hemen şu lane'e doğru gidelim. Hay senin Japon cana. Ayakkabı almış. Flash'ı yok Fizz'in. Tamam, bir tane vuralım. Güzel. Bu takasları her zaman yapmaya çalıştım Akali oynarken. Neden mobil, şamp mobil bir şampiyon Akali. Yani rahat bir şekilde takasa girebiliyorsunuz. Gir çık yapması kolay bir şampiyon. Şöyle bir tane daha vuralım. Şu an Fizz koridorda hiçbir şey yapamıyor. İkinci olarak E fullleyelim. Şunu bilerek kırmıyor. Bakayım gelecek mi buraya? Bazı oyuncular var diye mesela totemi kırmayın diye takasa girer. Aha. Çok güzel oldu bu ya. Adam kayndan kaçıyordu. Önümüze düştü, resmen paket oldu. O ne? Ha, Teemo gelmiş yine. Teemo sürekli mid'e geliyor da bizim eleman niye hiç S S M S atmıyor? Onu lan çözemedim. Vallahi iyi kaçtık buradan. Az kalsın geberiyorduk. Şurayı da itelim. Canım yok ama bu lane'i itmem gerekiyor. Fizz'in de canı yok. Voley bir var ama. Bir E tuttursak keseriz aslında Fizz'i. Şurada can eri olsaymış çok iyi olurdu ya. Yok, buradan çıkalım biz. Hmm, oynayalım tamam. Hatalı yaptı. Ona devam edelim mi? Bence etmeyelim ya. Bir tane vuralım. Vuramadık. Çıkalım hemen. Vallahi burada dualarla yaşadık. Şu C'ni bir yiyelim. iki üç tane daha minyon almam gerekiyor şuradan. kırk gold falan lazım Vadiyaran için. Şöyle yaparsam oynarım bence ben oraya. Çok güzel. Öleceğiz ya. Ana ölmedik lan. Çok güzel. Vallahi öldük diye bıraktım orada. Ama ölmedik. beş sıfır olduk. Hemen reset atalım. Flash'e yaptım zaten Akali'nin en basit kombolarından bir tanesi Flash'e. Zaten bunu herkes biliyordur. Hemen lane'e gelmem lazım. Çok fazla wave bitiyor. Şöyle W basıp paket hızlı hızlı bir şekilde gidelim. Karşıya bakacağım. üç tane A P var. Teemo, Fizz ve Veigar. Yani kitle kontrol de var. Mecbur parçalanmış kralın tacını alacağım bu eş- oyun. Çünkü tek bir kitle kontrolü düşebiliriz. Oraya oynayacağım bu arada.
Nereye gitti oğlum adam? Lan duvardan da geçemedik. Fail attık ya. Çok kötü oynadım ben burayı. Akali ultisi niye duvardan geçmedi orada? İkincisi onu da çözemedim ben. Ya bu standdan çıkmak lazım. Yok, ben buraya çok fena oynadım. Fena rezillik oynadık ya buraya. Keselim onu. Vallahi ben burayı çok kötü oynadım ya. Şurada mı? Yok. Teemo nasıl kaçtı benim ikinci ultimden? Du- Akali ultisi duvardan geçiyor. Ben öyle biliyorum. Ama geçemedik. Enteresan şeyler oldu orada. Bir tane fail yapınca zaten panik olduğum için oynayamadım. Neyse, orayı görmemiş sayıyorsunuz. Hmm, Ejder'e başlamış. Teemo da bottan bir bota gidiyor, bir topa gidiyor. Ben anlamadım ki her yere gidiyor bu adam. Şuradan W basalım da. Sakin olalım, sakin oynayalım. Şu an bir tık gerildik. Şuna bir tane vuralım. Oo, bizim Garen mide geldi, güzel. Kardeşimiz en son doğru atmaya karar verdi. Aslında ben aşağı mı insem daha iyi olur benim için. Sanki aşağı insek daha iyi olur gibi. Ya da skor mu avlayalım? Hı, oraya doğru bir gidelim. Ultimiz varken. Orada en az iki üç kill alırız diye düşünüyorum. Eğer az önceki gibi çok çok kötü oynamazsak. Kaçamayacak. Flash'ım geliyor çünkü. Bir tane vursam solo yiyecek. Çok güzel. Altıncı skorumuzu aldık. Kaçamayacağı biliyorduk zaten. Flash'ım geliyordu. Şu V tip yukarıya doğru gidelim. Biraz roam atalım da. Az daha kill alalım. Teemo'nun canı full. Teemo'ya çok uyuz oldum bu maç ya. Bunun kırmızısı var. Şu kırmızıyı çalsın Kayn, gel buraya. Oğlum adamın kırmızısını alsana. Karşı jungle normalde bunu alıp geri düşmesi gerekiyor. Enteresan ya valla. Tuhaf. Yani adam gelir alır tabii. Salak evladının smite'ı da var. Beleş kırmızı varken niye gelip almadı? Çok mu acil base atması lazım? Onu da çözemedik. Şuraya bir atalım. Şurada bir pusacağım. Bakayım biri gelecek mi? Jinx'i görüyorum şu an. Aslında ufak bir açılsa direkt tekleyeceğim. Yanında Fizz var ama şu Jinx'i tekleriz ya. Hemen şöyle W basalım. Hedefimiz direkt Jinx. Kaçmasına imkan yok zaten. yedinci skorumuzu aldık. Buradan Fizz'e gidiyorum. Şu salan gebermesini istiyorum aslında Kayn'ın da.
Yine Teemo geldi. Bu adam çok güzel harita takibi yapıyor ya. Teemo gerçekten çok güzel harita takibi yapıyor. Çok beğendim oynayışını. O bize mi kaldı? Çok güzel. sekizinci skor aldık. Ya Teemo'nun hareket, hareket hızını çok beğendim. Hem mobil şampiyon hem de çok fazla harita takibi yapıyor. Teemo'yu beğendim. Güzel oynuyor çocuk. Hemen şu totemi kıralım. Bu totem de sabahtan beri orada. Bir kırıyoruz bir daha geliyor. Bir kırıyoruz bir daha geliyor. Ve ikinci eşyamız bitti. Bu eşyayı almamın sebebi dediğim gibi karşıda üç tane A P şampiyon olduğu için şart. Hemen bunu alalım. İkinci eşya direkt Rabadon'a gideceğim zaten. Biraz hasar alalım. Şu aşağı doğru bir gidelim. Orayı bitirelim. on bir leveliz. Çok güçlüyüm şu an. Direkt tek atabilirim. Miss Fortune'dan değişik bir ulti. Şu kuleyi bir türlü açamadık ya midde. Valla ben şuraya gidip şurayı bitirmeyi düşünüyorum aslında aşağı ama. Orada dur bakayım, Veigar'ı gördüm. Hemen şöyle W atalım. Direkt tekleriz ya çocuğu. Flashlayacağım. Çünkü çok kalabalık orası. Ah be, alamadık. İkinci Q'yu dönmedi. Bekleme süresi oldu ne yazık ki orada. Problem yok. Orada aslında daha iyi oynayabilir miydim diye düşünüyorum da flashladım. Daha ne yapabilirdik diye. Sorun yok. Aslında şu Yuumi bana gelse çok iyi olacak. Dur şuna bir yaz yazmak istiyorum Yuumi'ye. Neyse. Hemen şu aşağı doğru gidelim. Ultimiz beş saniye. Şu aşağı bitirmem lazım. Ne oluyor orada? Yani. Ben bu elemanı direkt teklerim de adam çok hızlı baksanıza. Görünmez oldu, hemen şöyle itelim. Hmm. Valla skor arıyoruz. Deli gibi skor arıyorum şu an. Adam arıyorum. Teemo aşağıda. Volibear de orada. Şurayı itelim biz. Mantar atmış. Heh, sonunda adam var orada yukarıda. Direkt gireceğim. Tak. Hemen aldık o skoru. Bizi kesebilir mi? Kesemez. ikide ikimizi de attık. on birinci skorumuzu da alıyoruz burada. Şimdi bir reset atalım. Canım yok çünkü. Şöyle bir totem bırakalım da. Totemi değiştirelim. Çünkü karşıda Teemo olduğu için mantar atıyor. Aslında şu Yuumi bana gelse çok iyi olacak.
Doğum değil bu arada arkadaşlar Yuumi. Valla keşke doğum olsaymış. Söylerdim adama da. Bir kere yazdık. Bana geldi de yazma, gelmedi şu an. Hala Miss Fortune'da. Miss Fortune'da şu an A P kasıyor. Adamın zaten hasarı yok. Bana, benle oynasa daha iyi olur. Pentamenta atarız. Of. Direkt tek attık adama. Veigar direkt tek yedi. on ikinci skorumuzu aldık. Şu yukarıya gideceğim şimdi. Şu Jinx'i direkt keseriz zaten. Direkt aradan çıkartırız. Hızlı bir şekilde gidelim. Burada Fizz'i bırakacağım. Fizz'i Garen alır zaten. Benim şuradaki hedefim Jinx, sen nereye kaçıyorsun? Flashladım. Kaçırmak istemediğim bir skor. Hemen tekimizi attık. Fizz'e zaman kaybetmek istemedim. Zaten Ace'i var işte. Flash'ı falan vardır belki. Burada ana hedefe gittim. Direkt Jinx'e tek teklemeye gittik burada. Mantıklı bir hedef belirledim. Zaten kırılgan. Birazdan Rabadon bitecek bu arada. Rabadon da bitti mi direkt zaten bir ve dokuz bile yaparız. Öyle söyleyeyim. O kaçar ya. Çok güzel. Burada Veigar'ı tekrardan kestik. Fizz'e şimdi gideriz. Onu ben alayım. Çok güzel. Ben aldım. on beşinci skorumuzu aldık ama canımız az. Oo, çok kötü oldu bu. Şöyle yaparsam kaçarım bence. Kaçamaz mıyım? Yok, kaçamadık galiba. Patlangaç ya. Hiç patlangaç yokmuş. Ah be, ulti attı zaten. Ulti atmasaydı kaçardım aslında da. Ne yazık ki ulti attı. Burada savunma eşyası alacağım. Direkt Zhonya'ya gidiyoruz. Hmm. Of, Kayn ne vuruyor lan? Kayn bir de nerflü bu arada. Yine de fazla vuruyor adam. Güzel. Şöyle pikleri göstereyim. A P bir Miss Fortune'ımız var. Enteresan kefaret mefaret almış. Karşıda Volibear öyle, öyle adamın zırhı almış. O yüzden muhtemelen bizi yakaladı. Hareket hızı var. İşte Teemo'ya bir gidelim. Bu adam çaktırmadan buradan kuleleri açmaya çalışıyor işte. Uyanık bir kardeşimiz. Ama direkt ölecek bu. Kaçmasına imkan yok. Tutuştur attım ki zaten kaçamasın. Rahat bir şekilde skor aldık. Ultiye belki gerek yoktu bile. Şurayı bir tarayalım bakalım. Mantara basmayalım. Orada tutuştur attım ki tutuştur attığımız zaman adam bizi direkt görsün. Kaçamasın. Gelsen oğlum.
Yok, geleceği yok ya adamın. Oo. Adamı kurtarayım derken öldüm. İşte adam bilmiyor Yuumi'yi ya. Adam Yuumi bile oynamıyor. Neyse, şuradan hemen eşyamızı alalım. Dördüncü eşya neye gitsek diye bakıyorum şu anda. Ebedi küreye mi gitsek? Niş buğana mı gitsek? Hareket hızı alalım bir tane. Sanki yavaşız gibi. Hmm, karşı takım biraz umutlandı şu an. on yedi üç oynuyoruz. on yedi kilimiz var. Artık yavaş yavaş oyunu bitirelim. Ben bir oraya bir yok edeyim de. Şunu da biraz pinkleyelim de. Ben de oynasa çok rahat şu ana kadar bitmişti bile maç. Ama bana gelmiyor adam enteresan bir şekilde. Hatta adam kimseye gelmiyor. Baksana tek başına dolaşıyor. Sabahtan beri chatten anca konuşuyor işte. Oraya oynarım bu arada. Oğlum gelsene gerizekalı herif. Şunu bir aradan çıkartalım. Ah be, canlara bak. Şuradan kaç- kaçacağım ben hemen. Hemen şunu da tekleyelim. Ben buna kaçar mıyım? Biri çıkmasın da. on dokuzuncu skorumuzu aldık. Yuumi tek başına oynuyor. Hiç kimseye gelmiyor abi. Bana gelse çok rahat kazanacağımız bir maç. Adam sohbet ediyor ya. Hemen şuradan bir tane pırıltı alalım. on dokuz kilimiz var. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Şu Veigar'ı direkt tekleyeceğim. Veigar çünkü biraz oyun uzadığı için hasar vuruyor bizimkilere. Hemen şunu aradan çıkartalım. Timing'le birlikte rahat bir şekilde skor alacağız. yirminci skorumuzu aldık. Şu an bizi tutamıyorlar. Güzel ulti kanka. Hemen şuraya da itelim. Öldü o da. Of. Düz vuruş atmadım. Sadece Q attım. Düştü adam. Çok güzel. yirmi ikinci skorumuzu aldık. Ve dördüncü eşyamız da bitti. Buradan devam edeceğim. Ya artık yavaş yavaş oyunu bitirmek istiyorum. Çünkü bir tanesi kızla konuşuyor. Diğeri A F K. Falan adamlar çevirmesin. Ne olacağı belli olmuyor bu oyunda.
Dördüncü eşyamızı alıp gelelim de sonra oyunu bitirelim. yirmi iki tane skor almışız. Çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Teemo aşağıdan bedavaya yarıyor. Bir tane daha hareket hızı alalım. Fark ettiyseniz sürekli hareket hızı alıyorum. Çünkü çok lazım oluyor. Mobil olmamız lazım Akali oynarken. Ben diyorum ki bu geri zekalı çaldıracak. Hop, çaldırmadı, güzel. Vallahi adam içeri girdi de son anda attı smite'ı. O ölecek zaten ya. Şu adamı yakalarım ben. Of. Adam yok oldu. Zhonya basacağım. Neden? Yani canım gitmesin. Ne gerek var şimdi canım gitmesine? Sen de git. üçte üç. yirmi beş kilo ulaştık. Muhtemelen kanalın en yüksek skoru bu arada. Hatırlamıyorum yirmi beş üstü bir skor aldığımı. Bitecek ya burada oyun. Boşu boşuna tutmaya çalışıyor da tutamaz ki. Biter diye düşünüyorum. Vur kanka vur. Hiç sana tek atmayı uğraşmayacağım. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere Akali öğretici video çekmeye çalıştım. Muazzam bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.